Hı. Siz bu tekne işini ne yaptınız?
Abi hallettik onu ya, sıkıntı yok.
Hı.
Hmm.
Aldık biz de bir tekne işi bakalım.
Hmm, kaç metre?
Otuz.
Süper.
Hayırlı olsun ya.
Bir dakika, karım arıyor. Sevgilim.
Uluslararası taşımacılık,
Canım.
Nasılsın? Bir sorun yok değil mi? İyisin.
Yok yok. Sıkıldım da ne zaman gelirsin?
İstersen hemen.
Ay yok Fatih, ondan demedim.
Tamam. O zaman bir yarım saate kalkarım ben. Evdekiler ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben yemekten sonra televizyon izlemeye geçtim öyle. Biraz belim ağrıdı da oturayım dedim.
Ne demek belim ağrıdı?
Hayatım, hamilelikte olur böyle şeyler. Yani normal. Panikleme hemen.
İyi, tamam Doğa, bak herhangi bir sorun olursa mutlaka ara.
Tamam. O zaman öpüyorum seni.
Tamam sevgilim, dikkat et. Olur mu? Öptüm, ben de öptüm. Bay bay.
Oho oğlum, sen de light erkek oldun çıktın başımıza.
Ha.
Fatih senden hiç beklemezdim. Aşkım da aşkım dedim, başka bir şey demedim.
Aa. Geçin dalganızı. Oğlum benim karım hamile. Böyle bir dönemde tabii ki o ne diyorsa o olacak.
Yani bebek doğduktan sonra başka mı olacak diyorsun abi?
Hayır abi, tabii ki de öyle bir şey söylemiyorum. Ama yani hassas bir dönem. Ekstra dikkat ediyorum abi. Etmeyeyim mi yani?
Sen yengeyi başının üstünde tut bence. Bu devirde kimse kayınvalidesiyle kayınpederiyle oturmuyor.
Bizim başka bir şansımız yok. Doğa da bunu biliyor. Saygı gösteriyor. Hem ayrıca mutlu yani evde, bizimkiler de keyfi yerinde. Bir sorunları yok yani.
İyi abi, iyiyseniz sıkıntı yok o zaman.